Arkasından buyururlar ki mümin kardeşlerim, kardeşlerimizi görmek isterdim. Evet, Allah'ın Resulü'nün bu ifadelerinden sonra ashab-ı kiram yanlarında olduğu için hemen şaşkınlıkla sual ederler. Ya Resulallah, bizler senin kardeşlerin değil miyiz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların bu sualine şöyle cevap buyururlar. Bakın mümin kardeşler. Evet, kainatın sultanı bizlere göresinin geldiğini söylemişlerdi. Ta on dört küsür asır önce bizlere göresinin geldiğini söylemişlerdi. Bakın bunu nereden anlıyoruz sevgili kardeşlerim? Ashab-ı kiram böyle sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizler benim sahabilerim yani arkadaşlarımsınız dediler. Kardeşlerimiz henüz dünyaya gelmemiş olanlardır. Evet. Allah'ın Resulü'nün bu cevaplarından sonra ashab-ı kiram tekrar sordular. Ümmetinin yani henüz dünyaya gelmeyen ümmetini yarın orada nasıl tanıyacaksınız ya Resulallah? O gelmemiş olanları yarın orada ne bileceksiniz, nasıl tanıyacaksınız ey Allah'ın Resulü diye sordukları zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların sualine yine soru ile mukabelede bulundular sevgili kardeşlerim. Dediler ki, söyleyin bakalım, eğer bir adamın siyah renkli bir at sürüsü içerisinde alnı ve üç ayağı ak, beyaz nişanlı, ak nişanlı bir atı olsa, yani siyah at sürüsü içerisinde bir insanın alnında ve üç ayağında beyazı olan bir atı olsa, o siyah atlar içerisinde adamcağız atını rahat bir şekilde seçemez mi, tanıyamaz mı? Sahabiler tanır ya Resulallah dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte o zaman sevgili kardeşlerim, benim ümmetim de diyorlar, abdest sayesinde parlak ve ağaran abdest azaları ile gelirler, ben de havuzun başında onları beklerim. Evet, kainatın sultanı Kevser havzının başında ümmetini bekleyecek ama nasıl geleceklermiş o ümmeti sevgili kardeşlerim? Alınları ak, elleri, ayakları, yüzleri parıl parıl, başları parıl parıl olduğu halde gelecekler. Ne ile belli oldu bu? Abdest azaları ile belli oldu. Yani abdestine düşkün olan müminler, daha doğrusu günde üç, beş, dört, iki neyse Abdest almak suretiyle beş vakit namazını kılan müminler kainatın sultanı tarafından tanınacaklar ve onun havzının başına gelecekler ve inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara Kevser havzından ikram buyuracak. Ne güzel bir müjde değil mi sevgili kardeşler? Evet, abdest alan, namaz kılan müminler böyle. Ayağını abdestsiz yere basmayan müminler böyle. Hani eskiler derlermiş ya, abdestsiz ayağını yere basma yavrum. Yahut da bir başkasından bahsederken, ondan övgüyle bahsederken öyle bir çocuk ki, öyle bir adam ki, öyle bir genç ki, öyle bir kız çocuğu ki, öyle bir genç kız ki, abdestsiz ayağını yere basmaz. Ne güzel ifade değil mi? Ölçüler ne kadar değişti sevgili kardeşlerim. Eskiden ölçülerimiz buydu. Harama bakmaz, harama bakmaz, harama gitmez, haram şey konuşmaz, Allah'ın yasak kıldığı şeylerden kaçınır, haram yemez, yedirmez ve abdestsiz ayağını yere basmaz. Böylesine güzel ifadeler vardı. Müminlerin ölçüleri bunlardı işte. Bugün insanımızın ölçüsü, mümin kardeşlerimizin ölçüsü ne kadar da değişti değil mi sevgili kardeşlerim? Rabbimiz, Rabbimiz bizlere şuur versin, idrak versin, hakikati kavramayı nasip ve müyesser kılsın. Gördünüz hadis-i şerifte Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bakın bizlere göresinin geldiğini nasıl da ifade etmişler. Evet, onlar daha dünyaya gelmeyen ümmetim diyorlar. Keşke bizler de onlardan olsak. Onlardan olabilmek için mutlaka abdestli olacağız. Abdestli olarak günümüzü geçireceğiz sevgili kardeşlerim. Hatta mümin kimse az önce ifade etmeye çalıştık ya, evinden çıkarken abdestli olur. Akşamleyin yatacağı zaman bile abdest alır, iki rekat namaz kılar, ondan sonra Rabbine teslim olarak dualarını okuyarak sağ tarafına da yatır inşallah. Bütün bunlar sünnet-i seniyye içerisinde kendisini nasıl da güzel gösterir. Allah'ın Resulü'nün hayatına baktığımız zaman onun sünnetinden bir şeyler alıp da hayatımıza geçirecek olursak sevgili kardeşlerim, mutlaka kazancımız pek çok olacaktır. İnşallah bu konuda bizler gayret edelim. Yavrularımızı da öyle yetiştirelim inşallah. Öylesine, öylesine gençler yetişiyor ki gusül abdesti bilmiyor. Evet, kulaklarımıza neler geliyor sevgili kardeşlerim. Üzülüyoruz hakikaten, sıkıntı çekiyoruz, ızdırap duyuyoruz. Bu insanlara, bu nesle, bu yavrucaklara nasıl yetişiriz acaba diye Bir şeyler gözetlemeye çalışıyoruz, planlar yapmaya gayret ediyoruz. Zira öylesine gençler var ki gusül abdestini bilmiyor. Bilmediği için nasıl gezer? Cünüp olarak gezer. O toprağın üzerine cünüp basar, cünüp olarak yer içer, cünüp olarak insanlarla tokalaşır, oturur, kalkar, sohbet eder. Evet, böylesine bir hayatı düşünebiliyor musunuz siz? Neden öyle oldu? Zira aile terbiyesi almadı. Çocukluğunda annesi onu banyo yaptırırken, yıkarken, çıkacağı zaman gusül abdestini aldırarak çıkartmadı da ondan, değil mi sevgili kardeşlerim? Annelerimiz kulaklarını dört açsınlar ve şunu mutlaka yapsınlar Allah rızası için. Yavrunuz ne kadar küçük olursa olsun, yani altı yedi yaşlarına geldiği zaman o yavrunuzu yıkadığınız zaman mutlaka ardından bir gusül abdesti aldırın ve öylece çıkarın banyodan. Ve bu gusül abdesti büyük temizlik yavrum demek suretiyle çocuğun kulağına iyice yerleştirin sevgili kardeşler. Yarın büyüdüğü zaman sıkıntı duymayacak, çekmeyecek ve yavrucak mutlaka her banyo yapışında, her yıkanışında gusül abdestini almak suretiyle dışarıya çıkacak. Bu ne güzel bir eğitim metodudur, değil mi? Çocukken verilmesi gerekiyor. Zaten yedi yaşına gelince diyordu kainatın sultanı, çocuklarınıza namaz kılmayı öğretin, namazlarını mutlaka kılsınlar diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir, böyle bir eğitim metodu olursa o yavrucaklardan ne ailesine, ne konu komşusuna, ne etrafına, ne de memleketine bir zarar gelmez. Aksine hep fayda gelir. Bakın, bakın böylesine güzel yetişmeyen, aile terbiyesi almayan, İslami terbiye almayan gençliğimiz nerelere doğru gidiyor? Hakikaten akıllar duruyor sevgili kardeşler. Onun için mutlaka Rabbimizin emirlerini uygulayacağız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin öğrettiklerini bizler de yavrularımıza öğreteceğiz. Bu güzellik içerisinde hayatımızı idame ettirme gayreti içerisinde bulunmuş olacağız. Mevlamız hepimizi inşallah gerçekten güzel abdest alanlardan, ibadetini güzel yapanlardan ve mahşer gününde de abdest azası nurlu olarak Rabbinin huzuruna varanlardan eylesin inşallah. Vesselamu aleyküm.